Stoic Bilgi kanalından herkese merhaba. Bugün kadınların ilişki için uygun olup olmadığını belirlemenize yardımcı olacak bazı önemli kırmızı bayrakları paylaşacağım. Bu videoda hangi kadınlarla ilişki kurmanız gerektiğini ve hangilerinden uzak durmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. Yanlış kadınlarla ilişki yaşamak hayat kalitenizi düşürebilir ve değerli zamanınızı boşa harcamanıza neden olabilir. Bu yüzden videomuzu izlemeye devam edin. Doğru kadınları daha hızlı bulmanıza ve yanlış kadınlardan kaçınmanıza yardımcı olacağız. Başlamadan önce Stoic Bilgi'ye abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma. Hadi başlayalım. İlk kırmızı bayrak, bir kadının vücut sayısını övünmesidir. Eğer bir kadın geçmiş ilişkilerinde yaşadığı karşılaşmaların sayısını sıkça vurguluyorsa, bu onun ilişkilerde duygusal bağ kurmaktan çok samimi deneyimlere odaklandığını gösterir. Bu tür bir kadın sizinle derin bir bağ kurmayabilir veya sizi gerçekten sevmeyebilir. Bu davranışın altında daha derin sorunlar da olabilir. Bir kadının geçmiş partnerlerinin sayısıyla övünmesi, onun eski ilişkilerine değer vermediğini ve dolayısıyla size de yeterince değer vermeyebileceğini gösterir. Ayrıca eğer bir kadın sıkça yaşadığı tek gecelik ilişkilerden bahsediyorsa, bu onun için gündelik yakınlaşmanın normal bir şey olduğunu ve sizin aldatılma riskiyle karşı karşıya olabileceğinizi gösterebilir. Bazı kadınlar geçmiş deneyimlerini güven ve açıklık oluşturmak amacıyla paylaşabilir. Ancak bu konuları övünme amacıyla gündeme getirmesi, kendi güvensizliklerini telafi etme stratejisi olabilir ve size karşı çok az saygı duyduğunu gösterebilir. Şimdi böyle bir kadınla ilişkinizi sürdürmek isteyip istemediğinizi değerlendirin. İkinci büyük kırmızı bayrak ise herkes hakkında olumsuz konuşan bir kadındır. Eğer biriyle çıkıyorsanız ve bu kadın annesi, arkadaşları, ailesi veya eski sevgilileri hakkında sürekli olarak olumsuz şeyler söylüyorsa ve çevresindeki herkes sorunlu gibi görünüyorsa, bu ciddi bir uyarı işareti olabilir. İnsanların davranışları hakkında zaman zaman üzülmek anlaşılabilir. Ancak eğer bu sürekli bir hal alıyorsa ve hayatındaki insanlarla ilgili hiçbir olumlu yorum yapmıyorsa, bu da önemli bir kırmızı bayraktır. Bu durumu daha derin bir şekilde değerlendirin. Eğer bir kadın sürekli olarak başkalarını küçümsüyorsa, bu onun kişiliği hakkında ne tür ipuçları verir? Başkalarını olumsuz bir şekilde değerlendirmeyi seçen biri, uzun vadede nasıl bir partner olabilir?
Ayrıca eğer bu kadın herkesle sürekli bir kin besliyorsa, bir gün listenizdeki bir sonraki kişi siz olabilirsiniz. Bu tür sürekli bir olumsuzluk, gelecekteki ilişkinizin nasıl olacağına dair bir pencere açabilir. Yüksek standartlar bekleyen ve çevresindeki herkesin mükemmel olmasını isteyen biri, sizin ve çevrenizdekiler için imkansız beklentiler oluşturabilir. Herkesin ona kraliyet ailesi gibi davranmasını beklemesi, ilişkinizin sağlıklı bir şekilde gelişmesini engelleyebilir. Bu durumu daha da ileri götürecek olursak, böyle bir kişi muhtemelen kendini daha düşük standartlarda tutacaktır. Bu büyük bir kırmızı bayraktır çünkü affetmeyen ve sürekli yüksek beklentiler içinde olan birini temsil eder. Bu tür bir kadının başkaları hakkındaki olumsuz yorumları, bir gün sizin hakkınızda da benzer şekilde konuşabileceğini ima eder. Bu tür bir kadın size huzur vermez çünkü diğer insanları yeterince iyi görme yeteneği yoktur. Üçüncü kırmızı bayrak ise erkeklerden nefret eden bir kadındır. Eğer bir kadın erkeklerden genel olarak nefret ettiğini veya tüm erkekleri kötüleştirdiğini belirtiyorsa, bu ciddi bir uyarı işareti olabilir. Erkekleri genelleştiren ve olumsuz bir bakış açısına sahip olan biriyle ilişki kurmak, uzun vadede sorunlar yaratabilir ve sağlıklı bir ilişki kurmanın önünde büyük bir engel teşkil edebilir. Pislik bu iyiye işaret değil, er ya da geç ilişkiniz bir felaket olacak. Çünkü olumsuzluk gösteriyor ve sağlıklı ve uyumlu bir ilişkiyi zorlaştırıyor. Bazı erkekler gece sendromuna sahipler. Bu kadınları kurtarmak istiyorlar ve erkeklerden nefret ediyorum. Savunmalarını kıran kişi olmaktan mutlular. Bununla ilgili sorun şu ki, uzun vadede bir kişinin etrafındaki herkese davranış şekli sevdiklerine, davranış şekline yansır. Eğer bunu henüz görmüyorsanız, yumurta kabukları üzerinde yürüyorsunuz, mükemmel olmak istiyorsunuz. Erkeklerden nefret eden veya tüm cinsiyetinizden hoşlanmayan bir kişiyi çekmeye çalışmak, tamamen boşa zaman harcamak olacaktır. Bu tür bir kırmızı bayrağı asla görmezden gelmemelisiniz. Şimdi bu korkutucu listeyi tamamlayan son üç kırmızı bayrağa geçerken bu kadınlara dikkat etmeniz gerektiğinden emin olun. Şu ana kadar tartıştığımız üç kırmızı bayrağın hiçbir yönünü unutmamanız son derece önemlidir.
Dördüncü kırmızı bayrak, partnerinizin ihtiyaç ve isteklerini açıkça ifade etmeden sizin onları bilmenizi beklemesidir. Eğer partneriniz her zaman ne istediğini söylemek yerine sizin ihtiyaçlarını ve isteklerini anlamanızı bekliyorsa, bu önemli bir uyarı işareti olabilir. Sağlıklı bir ilişki açık ve net iletişim üzerine kuruludur. İhtiyaçların ve beklentilerin açıkça tartışılması her iki tarafın da olgunluk göstergesi olarak kabul edilir. Siz bir zihin okuyucu değilsiniz. Dolayısıyla partnerinizin ne düşündüğünü veya ne hissettiğini her zaman bilmeniz beklenmemelidir. Onun için bu haksız bir talep olabilir. Partnerinizin ihtiyaçlarını açıkça ifade etmesini ve sizden bariz ipuçları vermesini beklemeniz hakkınızdır. Bir diğer önemli kırmızı bayrak ise partnerinizin her şey yolundaymış gibi davrandığı fakat aslında sorunlar yaşadığı durumlarda ortaya çıkar. Kadınların bazen söyledikleri ile kastettikleri arasında fark olabiliyor ve bu ciddi bir problem oluşturabilir. Eğer partneriniz size her şeyin yolunda olduğunu söylüyorsa ancak aslında rahatsızlık duyduğu şeyler varsa bu bir sorun olabilir. Bu tür durumlarda partnerinizin gerçekten ne düşündüğünü ve hissettiğini anlamak zor olabilir. İletişimde dürüstlük ve açıklık, ilişkinizin sağlıklı bir şekilde devam etmesi için kritik öneme sahiptir. Eğer partneriniz kendisini nasıl hissettiğini veya ne tür problemler yaşadığını doğru bir şekilde ifade etmiyorsa, bu, ilişkinizdeki temel sorunları göz ardı etmenize neden olabilir. Bir kişinin ihtiyaçlarını ve ne istediğini açıkça ifade edebilmesi, sağlıklı ve mutlu bir ilişkinin temel taşlarından biridir. Açık iletişim, her iki tarafın da ihtiyaçlarını ve beklentilerini net bir şekilde ortaya koymasını sağlar ve bu, ilişkinizin güçlü bir şekilde devam etmesi için gereklidir. Beşinci kırmızı bayrak ise sürekli olarak sözünüzü kesen bir partnerdir. Sözünüzü kesmek çoğu zaman büyük bir kırmızı bayraktır. Ancak bu davranışın arkasındaki nedeni anlamak önemlidir. Sözünüzü kesmek bazen kontrol etme ihtiyacıyla ilişkilidir. Belki partneriniz kendi otoritesini veya üstünlüğünü kanıtlamaya çalışıyordur. Bu tür bir davranış sürekli rekabet ortamı yaratabilir ve bu da yorucu ve sağlıksız bir ilişkiye yol açabilir. Ancak sözünüzü kesme durumu bazen masum bir heyecan veya sabırsızlıktan kaynaklanabilir. Partneriniz konuşurken çok heyecanlı olabilir ve kendi düşüncelerini paylaşmak için sabırsızlanıyor olabilir.
Bu tür kesintiler genellikle iyi niyetli olabilir, fakat sürekli hale geldiğinde sinir bozucu olabilir. Bu davranışın arkasındaki gerçek niyeti anlamak için partnerinizin vücut dilini gözlemleyin. Gözlerini devirmek, kollarını çaprazlamak gibi kibir veya küçümseme belirtileri arayın. Ayrıca kesintinin bağlamını da değerlendirin. Konuyu değiştirmeye mi çalışıyor, kendini mi ön plana çıkarmaya çalışıyor, yoksa gerçekten saygısızlık mı yapıyor? Bu durumu sadece bir olay olarak değil, genel bir eğilim olarak değerlendirin. Kaç tane tartışmada veya konuşmada bu davranışı gözlemlediğinizi düşünün. Bu tür davranışları nihai otorite olarak kabul etmeyin. Fakat bu davranışları dikkatlice gözlemleyerek ilişkinizin dinamiklerini değerlendirin. Kız arkadaşınız, doğum günleri, sevgililer günü gibi özel günleri fırsat bilerek kendine bir doğum günü yılı ilan edebilir ve bu süre zarfında sizden pek çok şey bekleyebilir. Bu tür günlerde sizin neredeyse hiç çaba sarf etmeden onun her şeyi yapmanızı ve özel hissetmesini beklemesi gerçekçi olmayan bir talep oluşturabilir. Tabii ki özel günlerde heyecanlı ve kutlama yapmak istemek kötü bir fikir değildir. Ancak bu tür günlerde sizden aşırı beklentilere girilmesi sorun yaratabilir. Bu prenses tavrı talepkar bir davranış biçimi sergileyebilir. Örneğin, bugün benim doğum günüm, kraliçe gibi davranılmayı hak ediyorum gibi ifadelerle karşılaşabilirsiniz. Bu, genellikle gerçekçi olmayan taleplerin öne çıktığı bir tutumu yansıtır. Partneriniz kendini sizden sürekli ilgi ve özen bekleyen bir çocuk gibi gösterebilir. Bu da sağlıklı bir ilişkinin temeliyle uyumlu değildir. Ben sadece bir kızım ifadesi bu tür davranışların bir mazereti haline getirilebilir ve bu durumu görmezden gelmemeniz gerekir. Eğer partneriniz her şeyin onun etrafında dönmesini bekliyorsa ve bu tür bir tutumla hesap vermekten kaçınıyorsa, bu ciddi bir uyarı işareti olabilir. Böyle bir davranış, partnerinizin sizi küçümsemesi ve kendi ihtiyaçlarını ön planda tutması anlamına gelebilir. Bu tür durumlarla ilgili deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.